Gerçek bir usta, çaba göstermeden duygularının efendisi, paranın hakimi, hayatının lideri olabilendir. Ben Nevşah, sana ustalık yolculuğunda eşlik etmek için buradayım. Yola çıkmaya hazırsan Ustalar Sınıfı Podcast başlıyor. Ustalar Sınıfı Podcast'inden herkese merhaba. İnsan hayatta değerini, saygınlığını, yaşamındaki sevgiyi, sağlığı, bolluk, bereketi, iyiliği, güzelliği nasıl arttırır? Yaşamını bir üst standarda, hatta sonra bir üst standarda, hatta sonra bir üst standarda ve yüksek kaliteye nasıl çıkartır üzerine konuşmaya, anlatmaya devam ediyorum. Eğer bir önceki bölümü dinlediysen her insanın bir marka olduğu, her insanın eşsiz olduğu, kendi varlığında eşsiz bir cevher taşıdığı ama her insanın bunu anlamadığı, bunun üzerine çalışmadığı, düşünmediği için yaşamında ortaya çıkaramadığı, bu yüzden de o içindeki cevherin, elmasın görünemediği için alt yaşam koşulları içerisinde yaşadığına değinmiştim. Bunları söyledikten sonra şunun altını çizmek istiyorum. Her insan bir markadır ama her insan markalaşmaz. Her insan eşsizdir ama her insanın eşsizliği gözükmez. Her insan farklıdır ama bu fark herkeste belli olmaz. Her biriniz çok saygın kişilersiniz. Ama aradığın saygıyı görebilmen için önce kendi varlığındaki bu elması tanıman, bulman ve onu ortaya çıkarman gerekir. Kendi varlığınla %100 temas halinde olmadığın, kim olduğunu anlamadığın, değerlerini, hayat amacını, eşsizliğini, yeteneklerini kavramak için çalışmalar yapmadığın, derin düşünceyle bütün bunları keşfetmediğin müddetçe yaşamda bir değer haline gelemezsin. Bugüne kadar bunu yapan bütün öğrencilerim, %99 değil, 90 değil, %100. %100'ü bu yolculuğa çıkan, o içlerindeki elması, o varlıklarındaki anlamı keşfetme yolculuğuna çıkan, eşsizliklerini, eşsiz yeteneklerini keşfeden, orijin hikayelerini anlayan, geçmişten bugüne kadar neyin boşluğunu deneyimlediklerini, neyin hayatta onları tatmin ettiğini anlayan ve kime hizmet etmek için, ne yapmak için burada olduğunu kavramış olan ve markaya dönüşmemiş, talep görmeyen, kazancını 5 misline çıkarmayan, müşterilerini arttırmayan, terfi almayan, görülmeyen ve fark edilmeyen hiçbir öğrencim olmadı.
Eğer görülmek, fark edilmek istiyorsan önce senin kendini görmen gerekir. Eğer yaşamda bir fark yaratmak, lider olmak istiyorsan önce kendi varlığındaki farkı görmen gerekir. Eğer eşsiz işler yapmak, dikkat çekmek, daha çok para kazanmak, yaşamında daha çok sevgi olsun, daha çok sağlık olsun, daha çok ışık, bolluk, bereket, saygınlık, sen daha büyük bir lidere dönüş istiyorsan bütün bunları kendini keşfetme yolculuğuna çıkarak başarabilirsin. Bugüne kadar tanıştığım, bunu yapabilmiş herkes aynı yoldan geçmiş. O yüzden de eğer kafanda peki bunu hiç yapmadan, sizden eğitim almadan, işte kendi içine dönmeden bunu yapanlar var diyenler varsa cevabım hayır. Bu insanlar ben olmadan yapabilmiş olanlar. Sen ben olmadan yapamadığın için bana ihtiyacın var ama ben olmadan da bu derin düşünceyle kendi anlamını bulma yolculuğuna çıkmış olan, kendini sorgulamış olan, kendiyle derin düşünerek ben kimim sorusunu sorarak ben kimim, niye buradayım, anlamım ne, amacım ne demiş olanlar ve birçok insana göre zihninde daha az koşulla doğmuş olanlar tabii ki var. Bir insanın hakiki anlamını bulması için zihnindeki koşulların da olmaması gerekir. Çünkü eğer zihnin çok çöp durumdaysa, ego bilincindeysen, alt bilinçteysen, zihninde çok fazla yargı varsa, zihninde çok fazla kalıp varsa, yaşama yüklediğin artı eksi iyi kötü anlamlar varsa, tabii ki bunların tortuları arasından, bunların ördüğü bilincinde gri perde arasından o perdeyi aralayıp ondan sonra da kim olduğunu bulman, hayat amacını bulman neredeyse imkansız. Zaten o yüzden bir kişi hayat amacını bulmadan önce, kendi varlığıyla bağlantıya geçmeden önce zihin çalışmaları da yapmalı diyorum. Çünkü kendi içine sorduğunda eğer içinden gelen o ses bilincindeki çarpıklık, bilincindeki yargıysa ya da komşunun Ayşe teyzenin kalıplarıysa yaşamın nasıl olması gerektiğiyle ilgili aslında hayat amacın zannettiğin şey veya senin anlamın zannettiğin şey zihnindeki dış dünyadan bilincine yerleşmiş bir takım kalıplar, koşullar olabilir. Ve işte bu yüzden de başarısız oluyor olabilirsin. Bugün ne yazık ki dünya çapında o kendi içine dönüp anlamını bulduğunu zanneden ama üst saygınlık, üst sevgi, üst gelir, üst kalite seviyesine geçememiş, yaşamın bütün alanlarında ilerleyemeyen birçok insanın zihninde çok fazla koşul, çok fazla tortu, çok fazla çöplük olduğunu, bunu bu yüzden yapamadıklarını görüyorum. O yüzden de ilk atman gereken adım bilincinle çalışmak olabilir. Eğer bu konuda desteğe ihtiyacın varsa bilgi@nevşah.com'a bir mail at. Ekibimizden bir dönüştürücü koçluk seansı randevusu al, ücretsiz bir şekilde bir görüşme. Eğer bu yolda ilerlemek istiyorsan zihninde neler var, ne oluyor, hayat amacından ne kadar uzaksın, nasıl bulacaksın, nasıl kendine döneceksin, derin düşünceyle orijin hikayeni nasıl fark edeceksin, yeteneklerine, eşsizliğini nasıl fark edeceksin? Bütün bunları birlikte konuşalım ve birlikte plan yapalım. Sana nasıl ilerlemen gerektiğini anlatalım.
Bir önceki bölümde her insan markadır demiştim. Her insanın markalaşabilmesi, yani gerçek bir yeteneğe, eşsiz bir insana dönüşebilmesi için kendi varlığındaki o eşsizliği bulması, çok iyi tanıması, ondan sonra da bunu yeryüzünde insanların anlayacağı şekilde dillendirmesi gerekiyor. Çok eskiden kendi markalaşma yolculuğumda birlikte çalıştığım hocalardan biri, yabancı İngiliz, hatta Avustralyalı İngiliz, bana şöyle demişti. You are always pitching. Pitch ve pitching biliyorsunuz İngilizce çok güzel bir kelime. Tam Türkçesi de yok aslında ama kendini sürekli olarak pazarlama gibi bir şey. Ama pazarlama gibi bir kelime değil yani. Sürekli kendini tanıtma, kendini anlatma. Bir insan her an kendini anlatıyor. Bunu duyduğum anda benim hayatım değişti diyebilirim. Yaşamımın her alanında, girdiğim bütün ortamlarda, ailemin içi dahil, çocuklarımla, eşimle birlikte geçirdiğim vakitler, arkadaşlarımla geçirdiğim vakitler dahil. Yani ille bu yaptığım iş ve işte müşterilerin, benim için öğrencilerin veya işte senin için belki patronunun, yönetim kurulunun, daha üst seviye birilerinin önüne çıkmak olabilir. İlle bu şekilde işle ilgili birilerinin önüne çıktığımızda değil. Her an, bütün arkadaş toplantılarında, bütün görüşmelerde, hatta otobüse bindiğinde, hatta metroya bindiğinde, yolda yürürken her an kendini tanıtıyor, kendini anlatıyor olduğunu fark ettiğin an aslında hayatın işte o zaman değişmeye başlıyor. Ve bir insan kendi hakikatini ancak sahip olduğu net bir duruşla ve kendi hakikatini tanıyarak gösterebilir. Bizler kendi varlığımızdaki yetenekleri, eşsizliği, kendi hakikatimizi, anlamı tanımadığımızda zihnimiz koşullarla, diğer insanların fikirleriyle, çarpık düşüncelerle, olmalılar, olmamalılar, yapılmalılarla dolu olduğunda bizler duruşumuzda bunu barındırıp aslında duruş da yok orada, kafası karışık bir insan olarak kendimizi tanıtıyoruz her yerde. Ve evrensel olarak bakıldığı zaman hayat 24 saat, 7 gün ve sürekli devam ediyor. Kendi kendineyken bile sergilediğin duruş evrensel düzen tarafından algılanıyor. Sen iş yerine gittiğinde farklı bir duruş sergiliyor olabilirsin, yapay bir duruş, ama bunu evren, evrensel düzen yemiyor. Kendini farklı tanıtmaya çalışıyor olabilirsin. Zihninde çok fazla çarpık düşünce, çok fazla koşul olduğu halde kendini bir lider olarak göstermeye çalışabilirsin. Bütün bunlar sadece lafta kalıyor. Çünkü oluş halimiz, kendi varlığımızla bağlantı seviyemiz her an aldığımız kararlara, davranışlarımıza ve yaşamdaki seçimlerimize yansıyor.
O yüzden sen ne yaparsan yap, kendini kime ispatlamaya çalışırsan çalış, kimin karşısında kendini farklı göstermeye çalışırsan çalış, aslında farklı gösteremiyorsun. Çünkü kim olduğun, varlığınla bağlantı olup olmadığın, kendi varlığındaki anlamı bulmuş ya da bulmamış olduğun yaşamına her an yansıyor. Ve tüm evren buna cevap veriyor. Yani insan sadece kendini kandırabilir. İnsan sadece sözleriyle kendini aldatabilir. Diğerini aldatmaya çalıştığında ben şöyleyim, böyleyim, onu da yaparım, bunu da yaparım, şunu da hallederim gibi aslında sadece kendini kandırıyorsun. Çünkü eğer kendi varlığındaki anlamı, o cevheri bulamadıysan karşı taraf zaten bütün bunları yapamayacağını görüyor, anlıyor. Ve sana acıyor ve sana üzülüyor. Ben kendi adıma, kendi tanımamış insanlar için böyle içimde küçük bir üzüntü var diyebilirim. Zaten de o üzüntü sayesinde bu benim boşluğum. Bu üzüntü sayesinde bu kadar dedike bir şekilde bu yaptığım işi yapıyorum. Çok üzücü bir durumun içerisindeler. Çünkü hem kendini tanımıyorsun, hem yeteneklerinin farkında değilsin. Bunların farkında olsan çok acayip bir duruş sergileyeceksin. O duruşu herkes algılayacak, herkes görecek. Yolda yürürken, otobüste, trende, uçakta, her yerde insanlar presence deniyor buna biliyorsunuz İngilizce. Varlığın. Varlığındaki o güçlü enerjiyi, güçlü titreşimi algılıyor olacaklar ve üzerindeki kıyafet, elindeki çanta hepsinden bağımsız bir ortama girdiğinde bu biri diyecekler ya, bu biri, bu dolu biri, bu değerli biri, bu saygın biri. Ben kendi adıma bunu deneyimliyorum. Dünyanın öbür ucuna gidiyorum. Beni hiç tanımayan insanlarla karşılaşıyorum. Ama onlardan da çok büyük bir saygı, çok büyük bir sevgi görüyorum ve kendi anlamımı, kendi varlığımı, orijin hikayemi kavradığım için ve bunu yansıttığım için dünyanın her yerinde benimle çalışmak isteyen, benimle işbirliği yapmak isteyen, benimle el ele vermek isteyen insanlarla karşılaşıyorum. Evren her an senin kim olduğuna cevap veriyor. Bunu lütfen iyice anlayın. Evreni ve evrensel döngüyü kandıramazsınız. Kim olduğun, değer seviyen senin kendini tanıma seviyenle ilgili. Kendini ne kadar tanır, ne kadar iyi bilirsen, o varlığındaki elması ne kadar parlattıysan, nasıl parlatacaksın? Kendine doğru sorular sorarak, koçluk desteği alarak, hayat amacını bulmak için bir takım egzersizler, çalışmalar yaparak, bu uzun bir yolculuk. Marka Ol Zengin Ol eğitimi arkadaşlar en az 1,5-2 senenizi alan bir eğitim. Bunun olması, işte Marka Ol eğitiminde mesela şimdi düşünüyorum öğrencileri en az 6-7 aylarını alıyor. 6-7 ay boyunca çok derin bir prosesin içine giriyorlar. Öğrettiğim metotlarla orijin hikayelerine bakıyorlar, yeteneklerine bakıyorlar, eşsizliklerine bakıyorlar, ben kimim sorusunu soruyorlar. Çok derin bir düşünme şekliyle ve aynı zamanda zihinleriyle çalışarak, aynı zamanda değerlerini anlayarak, aynı zamanda kendi varlıklarıyla onları bağlantıya geçirecek şekilde düzenli meditasyonlar yaparak, düzenli düşünerek, düzenli durarak, bağlantıda kalarak En sonunda kim olduklarını keşfediyorlar. Ve kim olduğunuzu keşfettiğiniz an, o varlığınızdaki elması bulduğunuz an ve o işte anlamıyla bir bütün olmuş kişinin sergilediği duruşu, presence'ı, oluş halini sergilemeye başladığınız an, yaşamınızın her alanında etrafınıza insanlar toplanmaya başlıyor. Herkes sizinle görüşmek istiyor, herkes sizinle işbirliği yapmak istiyor. Binlerce insan etrafınıza toplanıyor, binlerce insan sizi tanımak istiyor, on binlerce insan sizinle bir şeyler yapmak istiyor. Çünkü kendi hayat amacını bulmuş, kendini tanımış bir insanın aurası, enerjisi, titreşimi çok farklı. İşte ben de sizleri bunu yapmış biri olarak oraya taşımak istiyorum. Çünkü bu yaşamın sırrı gibi. Eğer bir üst değer seviyesine çıkmak istiyorsan, eğer bir üst saygınlık seviyesine çıkmak istiyorsan, eğer fırsatlar önüne yağsın, aksın, gerçek bir lidere dönüş, eğer sadece para olarak değil her anlamda yaşamındaki her şeyi, sağlığını, güzelliğini, her şeyi arttır istiyorsan, yolculuk böyle bir yolculuk. İnsani değerlerini anlayıp, kim olduğunu kavrayıp, evrensel olarak o içindeki elması bulup değere dönüştüğün bir yolculuk. Ve unutma, her an kendini tanıtıyorsun. Her an sen kendinle ilişkinde neredeysen bu ilişki dünyaya yansıyor. O yüzden de benim size tavsiyem, eğer hak ettiğim verilmiyor, daha çok para kazanmalıyım, daha çok hak ediyorum gibi hikayeleriniz varsa o şikayetleri bir kere durdurun. Veya insanlar bana değer vermiyor, insanlar bana saygılı değil, insanlar sevgi dolu değil, etrafımda beni sevmiyorlar, saygısız davranıyorlar, fırsatlar benim önüme çıkmıyor, onların önüne çıkıyor, onlar şanslı, ben değilim gibi bir takım hikayeleriniz varsa bir kere şunu anlayın. Tamamından sen sorumlusun. Bütün bu hikayelerinin, şikayetlerinin tek sorumlusu sensin. Her insan hak ettiğini yaşar. Şu anda gördüğün saygı, gördüğün sevgi, yaşamındaki para, yaşam standartların tamamı senin hak ettiğin kadar. Benimki çok farklı bir seviyede. Çünkü daha fazlasını hak ediyorum. Çünkü varlığımdaki elması fark ettim. Yeteneklerimi, eşsizliğimi bulmak için senelerimi verdim, ortaya çıkardım. O yüzden de insanlar bunu görüyor. İnsanların görmesinin önemi yok. Evren bunu görüyor. Evrene hiçbir şey yutturamazsınız. Divine Presence, sürekli olarak evrensel varlık ve varoluş senin varlığını görüyor. O yüzden de bir duruş sergilemeden, sen hakiki bir değere dönüşmeden, kendi varlığındaki o eşsizliği bulmadan yaşamının değişmesini bekleme. Her insan hak ettiğini yaşar diyerek bunun üzerine düşünmeye başlamanıza da niyet ederek bu podcast'i bitiriyorum. Umarım şöyle bir sallamışımdır seni. <laughs> Umarım bir şeyleri fark ettirebilmişimdir. Bu podcast'lerin amacı bu. Bir sonraki bölümde aynı konudan devam edeceğiz ve bir sonraki bölümde değerler konusunu işleyeceğiz. Değerler. Evrensel değerler var mı yok mu? Kişisel değerler neler? Neye göre şekilleniyor? Bütün bunları anlatacağım. Görüşmek üzere.